Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlar soruyor, hani kendi bilgisayarımda nasıl işte localhost'tan sunucu açarım, işte FiveM için işte nasıl script yüklerim, işte ben bunları yaptım, kendime nasıl adminlik veririm, işte TX admini nasıl veririm gibi ve gibileri. Şimdi FiveM'in, daha doğrusu ilk şuradan başlayalım. XAMPP indiriyorsunuz. XAMPP. SQL indiriyorsunuz. Bunların ikisi olmazsa olmaz. Şunların ikisi olacak. Bunları indiriyorsunuz.
And that
Ben bunları size altta bırakacağım. FiveM orijinal sitesine geliyorsunuz. Dodge Server Settings, şuraya tıklıyorsunuz.
Perfect.
Tıkladıktan sonra şu mavi kısma bir defa daha tıklıyorsunuz ve iniyor. Şimdi şu anlık bununla bir işimiz kalmadı. Bu bilgisayara giriyorsunuz. C klasörü, yine FX server, tekrar içine server ve bunların hepsini bu server'ın içine atıyoruz. Evet, atıldı. Server'a tıklıyoruz. En altta FX'e giriyoruz. Bu açılırken XAMPP. Bunlar size büyük ihtimalle stop olarak gelecektir. Startlıyorsunuz. İster aşağı indirin, ister buradan kapatın. Hani oyuna girmek için XAMPP'in sürekli açık olması lazım. Sizi böyle bir web sitesine atacak TX admin. Collections diyorsunuz. Burada diyor ki size pasaport oluşturun. İşte istediğiniz bir şey yapın. Zaten localhost. Next. İstediğiniz bir şey yazın. İşte X beta FPS bu sunucu adıdır. Hani şurası. Next diyorsunuz. Popüler QB save başlatıyorsunuz. Burada yapmanız gereken bir şey yok. Next diyorsunuz. Lisans key istiyor sizden. Keymaster'a tıklıyorsunuz. Buradan New Server'dan bir şey yazın buraya. Oluşturuyorsunuz. Benim büyük ihtimal şu an sınır tam. Az önce oluşturmuştum çünkü. Deneme 11 diye. Oluşturduğunuzda sizi buraya atıyor. Copy diyorsunuz.
Pardon. Copy dedikten sonra tekrar server'a gidiyorsunuz. Run diyorsunuz. Ve beklemeye koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada beklemekten başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bu biraz sürüyor. Yani bilgisayardan bilgisayara değişiyor. O sıra örnek veriyorum. Google'ınıza gelip işte GTA 5 modlu arabalar yazın.
Perfect.
Genellikle buradan bakın. Hani daha iyi olur. İşte ne bileyim işte Lada Classic trailer'ı varmış mesela. Bunu indiriyorsunuz. İstediğiniz bir arabayı buradan seçebilirsiniz. Buraya geldi. Buraya şeylerini atmışlar. Ha durun ya. Ben direkt hani şurada yedekte olan dosyalardan hemen şöyle alayım. Nerede? Buradan hangi arabayı çıkartsam? İşte oradan arabanızı seçtiniz. Ondan sonra bir araba seçin kendinize. İşte ne seçeyim? 19 S650'yi seçeyim. Mercedes. Seçtim. <clears throat> Şu tür arabaları da nasıl çevireceğinizi de öğretirim az önce indirdiğim gibi. Onu da farklı bir videoda yaparım. Hepsini burayı sığdırmayın. Burada istediğiniz her şey var. Hani araba olarak ne isterseniz yapabilirsiniz. Hani farklı bir sunucuda oynuyorsunuz, heves ediyorsunuz, herkesin Bitcoin arabası falan var. Gelin buraya kendi lokal hostunuzu açın, kurun, deneyin, eğlenin. Bakalım yüzde kaç olmuş? %93. Kısmi bir şekilde inmiş. Şimdi HeidiSQL'imizi açalım. Şu denemeyi ben şuradan bir kaldırayım. Yeni bir işte xbetafps deneme olarak açayım. Aç dedik ve kurulum bitti. Şimdi şeyi nereden alacağınızı göstereceğim.
Lisans muhabbeti var. Veri diyorsunuz. Oyuna girdiğinizde buraya düşer. Benim eski olan var. Buradan player diyorum. Buradaki lisansı player veri, buradaki lisansı kopyalıyorsunuz. Ondan sonra bunu kapatabilirsiniz ki benim burada var. Ben bu kodu bırakacağım size yorumlar kısmına. Şimdi sunucu kuruldu. Sunucu burada. Şimdi tekrar TX'e dönüyorum. Next diyorum. Buradan şu EN yazanları TR yapın. Kısmi bir şekilde oyunu Türkçeleştiriyor. İşte buradan adı değiştirebilirsiniz sunucunun adını. İşte xbetafps deneme SV yazayım. Şimdilik save run diyoruz. Ve sunucuyu başlatıyor. Kendimize bir TX verelim. Admin edit Discord ID'nizi Discord'unuza tıklayıp kullanıcı ID'si kopyala diyoruz. Edit diyoruz. Discord ID'yi yapıştırıyoruz. Dönüyoruz. Admin verme. Kopyaladım. Şimdi FX Server kurmuştuk. Buraya dönüyoruz. Server .cfg yazar normalde. Server'a tıklıyorsunuz. Size verdiğim kodla birlikte lisansınızı da oradan alarak burayı yapıştırıyorsunuz. Şimdi bu tamam. Arabamızı da yükleyelim. Çünkü adminlik için bir reset atacağız. 19S650 adını kopyaladınız. Buraya attınız. Hemen göndersin bunu da. Attı. Tekrar server'ın içine giriyoruz. Biraz kastı sanırım. Olur öyle şeyler. Lokalden açıyoruz sonuçta. Şuraya ensure dosyamız, boşluk, adı, CTRL S. Tamam, buraya da kısmen bir işim bitti şu an benim. Restartlıyorum. Şu an restartımı da attı. Şu an restartlıyor gördüğünüz gibi.
Şimdi FiveM'e tıklıyorum. Şuradan localhost'a basıyorum. Bu normalde çıkmaz size. Kurduğumuz için artık çıkıyordur. Rest sunucuya şu an giriş yapıyor. Az bekleyelim. Adminliğimiz falan her şey gelmiş olacak girdiğinizde. Ben girmeden önce benim yaptığım gibi yaparsanız, detaylı izlerseniz zaten bütün sorun çözülmüş olacak. İstediğiniz şeyler olursa, ne bileyim işte arkadaşımla girmek istiyorum sunucuya, ne bileyim işte arabaya plaka eklemek istiyorum, kendi adımı yazmak istiyorum, TR plakalı falan. Ya aklınıza FiveM'le alakalı ne gelip gidiyorsa Discord'umu aşağıya bırakacağım, oradan bana yazarsınız, ben sizlere elimden geldiğince yardımcı olurum. Şimdi oyuna girdi. Türkçeleştirmeden kastım şunlardı mesela, şuralarda. Karakter, beta, FPS, uyruk, Afganistan, <laughs> cinsiyet, erkek, bugün doğdu. İşte <clears throat> bunları da Türkçeleştirip isterseniz kaldırabiliyorsunuz. Zaten kısmi bir şekilde kuruk, manuel kurulumda hiçbir şey olmuyor. Burası karakter yapma yeriniz. Ben direkt başlatıyorum. Şu an pencere modunu şey yaptığım için. E'ye basıyorum. Apartmandan ayrıl. Şu an çoğu yetkiler gelmiş olması lazım. Admin yazalım. Aynen. İşte sunucuyu bir gündüz yapalım. TX gelmiş mi? Gelmiş. İşte buradan kodumuz gelmiş mi? Gelmiş. Kar 19S 650. Hop, arabamız geldi. Az önceki plakadan kastım şuydu. 45 memo 45 ya mesela, onu 59 memo 59, örnek veriyorum 61 memo 61, Ahmet Mehmet, istediğinizi yapabilirsiniz. Benim göstereceklerim bu kadardı. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Abone olup yorum yaparsanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Bunların devamı da gelir. Teşekkürler.